Türkiye'nin en gerekli gerekli YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben Şahin Yaldır Yaldır.
Hazır işletiyorsun.
Bekleyin arkadaşlar.
İşletmeye devam et.
Evet.
Yani hepiniz hali vakti yerinde insanlarsınız.
Ben Şahin Şahin Şahin.
Sokaklardan elinizi ayağınızı çekin.
Yaldır Yaldır Yaldır.
Biz sokaklara nizam getirmek istiyoruz.
Yanlış yanlış. Duymadınız, duymadınız.
Aksi takdirde biz yapacağımız şeyleri yaparız.
Fakat bu gerçek bir bilgisayar. Bilgisayar. Evet, yanlış duymadınız. Bu gerçek bir bilgisayar. Bakın, what the fuck diyeceğiniz bir şey oldu ve biz bir anda bilgisayar aldık. Yanlış duymadınız. Yani buna olsa olsa bilgisayardan şaka yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz bazen bilgisayar istiyorsunuz. Kerem de bize geldiğinde abonem yani istiyor. Bilgisayardan çek. Ben de aldım. Ben de bir uygulama yükledim. Böyle bilgisayar çevirdim tableti. Bu aslında bir tablet. Bakın. Böyle. Bilgisayar olsa şunu yapamazdım. Bakın. Bilgisayar olsa şu olmazdı. Yani o kadarı. Şunlar gör. Evet. Yani evet. Yani ben tabletime bilgisayar yükledim, evet. Ay, bilgisayar uygulaması yükledim. Bakın burada Windows var. Windows'ta çok şey yok ki. Şöyle YouTube falan. CapCut montajlarını yaptım. Öyle. Sevdiğim kız. Sizin için böyle cabbar söyleyeceğim. 1, 2, 3. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, oyna del oyna, çalar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, oyna del oyna, çalar Ali Cabbar.
Babam der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Babam der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Bar. Sevdiğim kız başkasına varmış. Oyna delol oyna, çalar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış. Oyna delol oyna, çalar Ali Cabbar. Buralara küsmüş, askere yazılmış, gider Ali Cabbar. Buralara küsmüş, askere yazılmış, gider Ali Cabbar. Gideni 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Gideni 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Ay dur dur. Akşama düğün var. Yanlış söyledim. Akşama düğün var. Yürü Ali Cabbar. Bar. Bural sesi susmuş, gırnatası susmuş. Buralı en baştan söyleyeceğim, bir dakika. Ne ateş var ama hızlı söyleyeceğim. Bu Ali Cabbar'ın hızlı versiyonu. Şahin Yaldır. Ne ateş var ne de duman ama. Ne ateş var ne de duman ama. Tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama. Tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sesi susmu ay. Babam der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Babam der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatası susmuş, buralara küsmüş, askere yık. Sesi susmuş, gırnatası susmuş.
Bak. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, askere yazılmış, gider Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatası susmuş, buralara küsmüş, askere yazılmış, gider Ali Cabbar. Gideni 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Sesi sus... Ay. Gideni 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Evet arkadaşlar, bu arada PUBG Mobile videosu çekeyim diyeceğim de. Oğlum oyun girmiyor, girmiyor oyun. Girsene kardeşim, girsene. Arada şu karı şey mouse hareket ettirmemi sağlıyor da. Oğlum oyuna girmiyor adam. Ne yapacağız biz böyle? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z, D, R, T, P, Z, Ördek suda Z. PUBG Mobile'e yeneceğim. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bana sabah deprem oldu Gemlik'te. İsteyenler varsa ben Minecraft oynuyordum. Ne güzel elmas bulmuştum. Korkudan oyundan çıktım. Deprem oldu aga. Hissettim ben. Annemin yatak odasına gittim, yatak odasına. Babamla annem uyuyordu. Bir baktım lamba sallanıyor. Annemin odasında. Ay, yatak odasında. Anneme bana dedim deprem oluyor. İnanmadılar. Ulan lambaya bak. Annem inandı, lambayı gördü. Ablamla babam inanmadı. Babam zaten rahat. Ulan deprem oldu. Şöyle hissedildi bak. Şöyle. Size dur sesini yapayım toplum. Hissedenler var mı? En sabah kalkanlar. Ne güzel Minecraft oynuyorum, deprem oldu. Ben şeyle hissettim. Televizyon titredi şöyle. Şöyle. Oğlum titreyeceği tuttu. Ne güzel de oyun oynuyorum. Deprem oldu ya. Aga.
Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün size şey gösterdim. Bilgisayar uygulamam. Bundan sonra da böyle göreceksiniz. Neyse, bye bye. Diyelim. Nasıl kapatacağım ben videoyu? Lan kapan ha. Bye.